Günaydın.
Günaydın. Bu sabah ilk benim sesimi duy istedim.
Öyle oldu.
Öğle yemeğine ne dersin?
Öğle yemeği mi? Olur, haberleşiriz o zaman. Macit, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Neredesin Macit? Herkese karşı çok yalnız bıraktın beni. Çok yoruldum. Baban, Pelin çok yordular beni. Pelin Erdinç'ten aldığı senetleri getirdi. Bizden bir ödeme planı çıkarmamızı istedi. Bu kadar borç nasıl ödenir bilmiyorum. Baban çaresiz durumda. Sen de bu borç benim borcum değil dedin. Macit, sen olmadan babam bu borcu ödeyemez ki.
Anne, Demirhanlara da söyledim. Beni Neriman'a kavuşturan herkese borcumu ödeyeceğim. Ama babamın bunu bilmesini istemiyorum. Babamın bir an önce kendine gelmesi gerekiyor. Bu kadar rahat davranmasına katlanamıyorum.
Ben de oğlum, ben de.
Merak etme anne. Bu borcu ödemek için elimden geleni yapıyorum zaten. En çok da Pelin'e borçlu olmak canımı yakıyor.
Demek ki öğle yemeği yiyeceksiniz birlikte. Hı?
Aman da aman.
Hazır mısın aşkım?
Hazır hazır. Geliyor.
Çok uzun yazma, geç kalacaksın bak.
Nasılım?
Fazla güzelsin yine.
Neriman, benimle gel.
Aşkım, benim işe gitmem lazım. E sana da iyi savunmalar, başarılar.
Babam, benim birkaç saatliğine... Aslında sana bunu daha önceden söylemem gerekirdi.
Bana söylemediklerin aramızda büyük bir dağ oldu kızım. Bugün söylediklerin dünün açığını kapatmaz. Düne ait diyeceğin de artık bugüne engel olmaz. Aramıza mesafe koyalı epey zaman oluyor. Siz buna büyümek, özgürleşmek diyorsunuz. Biz yaş ağaç, ham meyve diyoruz.
Babam, benim aşktan başka yanlışım olmaz.
Neriman, bırakacağın eli hiç tutma kızım.
Benim gitmem gerekiyor.
Bir gün bana kızsan, yüz bin yıllık yola da gitsen, dönüp kavuşacağın yer yine benim kızım.
Pelin ona borcun olduğunu söyledi. Kızma. Sadece merak ettiğim için soruyorum.
Evet doğru. Babamın şirkete olan borçları. Bir de Erdinç'e kaçırılmam karşılığında verilen on milyon dolar.
Ödeyebilecek misin peki?
Bunun için çalışıyorum.
Peki Pelin ne olacak? Ben onun hep hayatımızda kalmasından korkuyorum Macit.
Bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz.
Yüzüklerimizin içinde ismimiz yazmıyor. Neden?
Daha güzeli yazıyor çünkü. Beğenmedin mi?
Beğendim.
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar. Benim sonsuzluğum senin yaşam dolu gözlerinde.
Ölene kadar seninle.
Ben de.